Bu arkamızda gördüğünüz Şarkikaraağaç ilçesinin maalesef merkez çöplüğü. Maalesef diyorum çünkü bu kadar bakımsız, bu kadar çöpleri ortaya bırakıldığı. Ben bir doktor olarak insan sağlığına karşı gerçekten e, müthiş zarar veren bir ortamdayız. Hiçbir şekilde yapılandırılmamış. E, dünyada artık birçok yerde, Türkiye'de de çöp arıtması yapıldığı gibi bundan enerjiye dönüştürülüyor ve o kadar çok kazanç sağlanıyor. Burada hasta hayvanlar var. Çöplüğün dibinde yaşıyor. Bu hayvanlarımız nasıl ölmesin? İşte bir tane, çok üzülüyorum, ölü bir köpeğin önündeyiz maalesef. beş dakika önce e, bunun e, ölüsüyle karşılaştık. Tüm hayvan severlere elini vicdanına koymalarını ve Isparta halkına, Şarkikaraağaç halkına, Şarkikaraağaç milletvekillerine, Şarkikaraağaç'la ilgim alakam var diyen herkese, insanlıkla ilgim alakam var diyen herkese sesleniyorum ben buradan. Hayvanları sevmeyen insanları sevemez. Bu çöplüğün önünde bu kadar mikrobun içerisinde bir canlı nasıl yaşasın ben soruyorum. Bu güzel Şarkikaraağaç'ın karşıdaki o güzel manzaranın önündeki bu çöplük bence Şarkikaraağaç'a hiç yakışmamış. Şarkikaraağaç'ın e, dostlarına, Şarkikaraağaçlı milletvekillerine ve hepsine sesleniyorum. Gelin bu çöplüğü buradan Şarkikaraağaç Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Gelin burayı ıslah edin. İnek ölmüş ve buraya getirip bir hayvan sahibi atmış. Tarım İl Müdürlüğü'ne ve tarımdaki yani Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Yani böyle bir şey, burada hayvanlar besleniyor. Hayvanlar gelip ölü hayvanları neden öldüğü belli olmayan hayvanları tırtıklıyorlar. Bunların gömülmesi ve usulüne uygun bir şekilde bizim yani ne inancımızda ne e, hani çağdaş tıp anlayışında böyle bir şey yok. Tarım İl Müdürlükleri, ilçe müdürlükleri, Tarım Bakanlığı hepsini e, ve Isparta Valisi herkesi göreve çağırıyoruz. Buradaki bu manzarayı görün. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bu çok ciddi bir sağlık skandalıyla karşı karşıyayız. Dursun girme, dursun, dursun, dursun.